Değerli izleyiciler, ben öküzle, katırla, eşeğiyle bile çift sürdüm. Eskiden ovalarda öküzle, katırla, eşeğiyle çift sürerken bir karış boş yeri yoktu. Her yer ekilir dikilirdi. Biçmesi de orayla, eliyle, yine dövenle yapılırdı.
Kemet bağlanır.
Şimdi traktör çıktı, çift süren, döver biçer çıktı, ekin biçen, ekili yer kalmadı. Şimdi sabanı bir anlat bakalım.
Şimdi buna derler kara saban. Atla, katırla, gerektiği yerde öküzle sürülür.
Evet.
Bu saban. Şuna derler,
Merkebin güçlüsü de çalar.
Evet.
O ayar tekeri.
bu ayar tekeri, teker.
Evet.
Burasına kaş derler.
Evet.
Buna falaka derler.
Falaka.
Evet.
Bunda hamiti olur, kolipi olur, takarsın.
Evet.
Ondan sonra
Tek falaka kullanılır.
yerine göre kullanırsın. Yer meyil olursa tek yön kullanırsın.
Şu olur. Sadece bu olur. Burasını çıkaratı verirsin.
Tabii takse, eğer hayvan tekse bir tanesi oluyor.
Tek koşulabilir.
Bu ilk olursa.
Ama öküz tek sürmez.
Tabii.
Onun için boyundurak lazım.
Tabii. Boyunduruk.
Evet. Ağaçtan olur.
Orada kara saban, ok, boyunduruk.
Ha. Ondan sonra evdirik derler, böyle yuvarlak şey olur.
Evet.
Ondan sonra oku buna şu şeye çekme halkası bu. Ona takarsın.
Evet. İşte
Hes dedin böyle dürttün mü?
oraya gel oraya.
Öküz ne yana döndüreceksen mudur ötekine dersin, direksiyon öyledir. Bu yana dürttüğünde direksiyon böyledir.
Şimdi öküze
Ağacın dibini dolana dolana sürebilirsin.
tabii dönek baş olur tarlanın döndüğü yer.
Evet.
Şimdi öküzü sürerken get derken ne diyeyim?
Hes hadi oğlum dersin.
Biz brrr deriz. Siz?
Durduracağında mesela atları.
Biz dağar oğlum deriz. Siz? Dururken?
Oha! Oha!
Biz dağar oğlum deriz. Döndürürken
Döndürürken hes!
biz de gepşüğüm deriz. Gepşüğüm.
Hepsi.
Yani her yerde farklı olabilir. Ama aynı anlam taşır.
Ama aynı anlamı taşıyor. Aynı görev yapıyor.
Evet. Şimdi sen eşeğe ya da eşeğe yürü derken ne diyorsunuz?
Biz eşeğe deh deriz.
Cah. Biz cah deyiz. Deh deyiz.
Biz deh deriz, çüş deriz.
Dur derken biz de çuğuş diyoruz. Döndürürken biz kırr deyiz siz.
Döndürür. <laughs> Biz de aynı deriz.
Hayvanlar bizi anlar, biz hayvanları anlarız değerli izleyiciler.
Efendim?
Onlar bizim iş ortaklarımızdır.
Şimdi merkebi kaybettiğimiz zaman onun nerede olduğunu bulmak için onun taklidini yaparsın.
He.
Dedi mi bu sıpasıdır. Anasını arar.
Anası arar. Ha bu sıpa sesi.
Anasını arar. Bu sıpa sesi. Dedim bu erken sesi.
Erkek sesi.
Erken sesi. Ondan sonra
Kancık eşek.
Dedi mi? Yavrusunu araya ananın sesi.
Bu ananın sesi.
Ananın sesi.
İşte
Mesela şimdi at bulduk.
evet.
At var. Atın dişisine kısrak deriz.
Evet, kısrak denir.
At kısrağı bulmak için dedi mi? Kısrak ses verir.
E.
Der. Ondan sonra kuyruğu atar. Sidik atar. O yani eşleşmenin işaretidir.
Tabii.
At onun kokusunu duyduğu zaman çarklar.
Güpürt. Peki kısrak genelde atın yanında yayılıyor. Mesela kısrağı salsan çayıra, at da çakır diken içinde yayılıp oturursa, at bir kişnese kısrak güpürt varıverir oraya.
Varır varır.
Neden öyle?
Çünkü yaratılış eşli yaratılmış.
Öyle yaratılmış.
Üretim öyle olmuş.
İnsanlar da kısrağa benzemeye başladıkça atın yanına varıveriyor. Bu zamanda öyle o hale geldi. Belki başka hangi hayvanlar ses çıkarabiliyor?
Hem katırın seslenmesi değişiktir. Öyle bir tuhaftır.
Tabii.
Eşeğle beygirin arası. Çünkü babası eşek, anası kısrak.
Evet.
Onun ortasında bir ses çıkarır.
Çünkü bazı eşekle atın da çiftleşmesinden olmuyor mu?
Var ama şimdi katır zaten babası eşek, anası kısrak olduğu için
Hı.
o zaman ters düşüyor.
Baba, he.
Kısrak, yani katır kırık döl oluyor.
He.
Katır ne kadar da ehli olsa kalleştir, güvenme derler.
Bir de katırın doğum yapmaz katır, ona kısır derler. Şimdi kısır tohum da oradan çekiyor. Eğer çocuğu yok.
Şimdi efendim o da beddua.
Hı.
Şöyle İbrahim Aleyhisselam'ı meydan ateşinde mancılığını, yani hiçbir canlı o meydan ateşine odunu çekmedi.
Hı. Evet.
Katır kırık döl olduğu için babası eşek, eşek zaten şeytana kaçar.
Hı. E.
Şeytan da onu kuyruklar.
E.
Onun için o beddualı. Dünya yüzünden nesli kesilsin diye, üremesin diye.
Yani üremesin diye.
Kısırayla eşek birleşmediği sürece katır üremez.
Yani şimdi
Meydan ateşinin odununu o çekti.
Türkiye'de eşek bitince, at bitince, kısrak bitince katır da bitmiş oluyor.
Evet, üretim oradan oluyor.
Zaten bütün hayvan nesilleri bitiyor. Değerli izleyiciler.
Şimdi efendim şöyle. Nuh Aleyhisselam'ın gemi her cinsten eşleşip çıkardığı zaman orada kör şeytanı almamışlar.
Evet. Evet.
Almamışlar ama eşek varınca katıra binmemiş. Şimdi insanoğlunun gözünde perde vardır.
Evet.
Gözündeki perde alındığı zaman o zaman Azrail Aleyhisselam'ı, yani Allah'ın can alıcı meleklerini ruhunu kabzetmeye geldiğini görür.
Evet.
Amaline göre görür o da. Ameli eğer Allah yolunda cihat etti, ibadet etti, Allah'ın sevgili kulu olursa o insanoğlu Allah'ın kulu olarak dünya yüzünde nasıl ibadet etti, Allah'a hürmet ettiyse can alıcı melek de o kadar sevimli, güler yüzlü, tebessümlü olarak görünür.
Bir de bu şeytan bazen insanın etrafında gezenlermiş. Yani tarlanın anında olduğu gibi insanın dizinde, gözünde, bir yerlerinde olurmuş.
Şimdi efendim şöyle, evveli geçmişteki tarihte adamlar çiftçilik yaparlarmış, mahsulleri olmazmış, bereketi olmazmış. Bu demişler, bu kör şeytan bizim işimize karşı tarlamızın toprağını, bereketini kaçırdı. Kör şeytanı yakalıyorlar, bir zopa, bir zopa, bir zopa, bir zopa, bir zopa kapatıyorlar, hapis ediyorlar. Şimdi bu amelini beyninden geçirdiğini muhakkak konuşacak diyorlar. Onun için kapıya nöbetçi dikiyorlar. Ne konuşacak? Şimdi aradan hali bir zaman geçti. De ki de insanoğlu Ademoğlu de demiş. Tarlaya ters atmazlar. Ondan sonra efendim tarlanın temizliğini yapmazlar. İşte taşını toplayıp duvar mandalı örmezler. Şunu etmezler, bunu etmezler. Bir de beni tutarlar burada döverler demiş. Ceza verirler. Bunlar, onun dinlerin ne dedi? Böyle böyle dedi. Ha, onları yapıyorlar. Ama seni biz azat edeceğiz ya diyorlar. Seni aradığımızda nerede bulacağız? Aa, o çok kolay ya diyor. Körün gözünde, topalın dizinde, kamburun belinde, tarlanın anında, kadının donunun anında bulursunuz demiş. Bunlardan ben hiç gitmem demiş.
Ben de
Anladın mı? Bunları yok demiş.
anladım la. Ben çok anladım, iyi anladım.
<laughs> Bunları yok demiş. Yorulman hiç demiş.
Ben de.
Ben sizi nereye geçseniz şey etmeyeceğim demiş. Şimdi bir de şöyle durum var. Şimdi Nuh'un gemisine eşek binmedi ya. Eşek şeytanı gördü orada. Ama biz görmüyoruz. Şimdi arkasından dehmelun diyor Nuh Aleyhisselam. Neden binmen diyor. Bir de baksak kör şeytan gemide.
Daha önce binmiş.
Ulan ha, sen ne arıyorsun orada diyor. Ya siz dehmelun dedin, gir dediniz diyor. Sen izin verdin ki ben buradan çıkmam diyor. Ha, bunun üstüne şimdi bir de şöyle var. Başlıyor şimdi bir tıskırıyor. Fare doğuyor. Orada fare doğunca fare başlıyor gemiyi delmeye, yiyecekleri yemeye. Ona aslan bir tıskırıyor.
Bu sefer kedi dünyaya geliyor. Kedi dünyaya gelince fareyi yemeye bitirmeye uğraşıyor.
Evet.
Bu dengele de yemeği kurtulmuş oluyor, yani canlılar kurtulmuş oluyor.
O zaman şeytan eşek görüyor diyorsun. Ezrail'i de at görür değerli izleyiciler. Birçok insanlar bana da anlattılar. Ezrail geldiğinde at kişi duramazmış, terlermiş o eve geldiğinde.
At sıkıntı içinde kalıyor.
Hatta bir
İnsanoğlu öleceğinde de terler buz gibi olur, yani buzdolabı gibi buz gibi olur.
at da terlermiş, duramazmış yerinde.
Yapışak yapışak oluyor. At böyle bir. İkincisi at malum olur. At kişner. At kişnerken ağdıdır ama dilinden anlamadığımız için gözlerinden yaş akar. Ondan sonra deve tuluk çalar, öter deve. Der. Böyle bozula bozula dolanır çadırın etrafını, ona malum olur.
Evet. Malum olur.
Aa, şimdi deve iki kısım.
Evet.
Çift hörküşlüsü var.
Evet.
Ona babası buhur, anası yoz deve, peygamberimizin devesi. Hatta şeytan bile çift hörküşlü, o kırık döl olmuş oluyor. Aynı şeyin hesabı, katırık hesabı. Şeytan tülü deve şeklinde görünür, insanoğlunu aldatır. Fakat yoz deve şeklinde olamaz. Çünkü yoz deve melekedir. Peygamberimizin, Hazreti Peygamber Efendimizin devesidir.
Yoz deve.
Yoz deve.
Bugün yoz develer gelecek buraya değerli izleyiciler.
Ha işte onlar ondan.
Denizli Hornaz Vadisi'ne göçte yürüyecek.
Şimdi
Bu tüyler döküldüğünde şeytan gelmez inşallah bora bir daha.
gelmez. Şimdi gelmez.
Deve tüyünün döküldüğü yere şeytan gelmez ama yoz deve mi olacak?
Yoz deve olacak. Yani peygamber öteki şeyle aşılama oluyor.
Ötekinler değil.
Şimdi her şeye aşı yapıyoruz da cinsiyetini değiştiriyoruz ya.
Ama yoz olacak. Doğal, yaratıldığı gibi olacak.
Yoz. Aha, yaratıldığı gibi olacak. O peygamberimizin devesi.
Evet, evet.
Şimdi misafir olduğu yerlerde o günün ermişleriyle hatır gönül kıramamış. Onun yanında mı? Onun hepsi aynı değerde onun için. Peygamber Efendimizin için devam demiş. Nereye kabul ederse ben oraya misafir olacağım demiş.
Evet.
Deveyi salmış. O nereye çöktüyse oraya misafir olmuş.
Peki başka hangi hayvanların sesini çıkarabiliyorsun?
Ya yapardım.
Geçi, koyun, deve, at, köpek, kedi.
Mesela davar, mesela şimdi biz canavar deriz, sizler aslan diyorsunuz.
He. Geçi. He.
O mesela
Biz kurta canavar denir. He.
kurt diyoruz biz. Şöyle, aslanın taklidini yaptığı zaman eğer şu burnunu kapatmazsan deliğini, aslan taklit olduğunu bilir.
Evet.
Ha, aslanı aldatmak için o da şöyle. Şimdi dağda mal otla diyorsun, o semte göre.
Evet.
Semtte seni çobanı takip eden kurt var mı yok mu? Onu bulmak için. Ben bilhassa bunu yapıyordum çobanıka.
Evet.
Şimdi bu burnu kakarsan Şimdi bu canavar oldu.
Evet.
Bunu köpek duyar, hemen oraya gider. Çoban da kendini ona göre.
Bu geçileri, oğlakları yiyen.
Çakal da vardır.
E.
Çakal hav, hav, hav eder.
Pav. E.
Şimdi dilki pav çakal derler, o şeydir.
Dilki? He.
O bir çeşit daha taklit yapar. Dilki o mızırdanır, kediye benzer bir ses çıkarır. Fakat keklik öttüğü zaman, şimdi everli Suvari alayı döneminde öncü öncesi diye bir atlı çıkar.
He.
O ileriden, yöreden, mesela yörede hangi mahluk var, hangi kuş var, onun sesini çıkarır. Bu adamda hepsi bulunur. Mesela kurt var, para verecek geriye ya. Öncü öncüsü önden gidiyor. Suvariler gizli gider o. O parola ver geriye. O da geride birliğe, askeriye haber verir. Ha, parola bellidir. Mesela keklik gibi öter. Ondan sonra turaç gibi öter. Kurt gibi ulur. Çakal gibi pakırı. Ondan
Of efir efirden eser.
Yolda yollarında kaldım yalnız.
Ya başka yere edin ya sigara içmek.
Ondan sonra efendim bu asker de ona göre ilerler.
İyi gördüm ya.
Zaferi öyle kazanırız.
Kekli de gak kubrak gak kubrak gak kubrak erke.
Şimdi ya dudağım kalınsa yetmez onunla.
Dişisi cük cübırak cük cübırak he.
Tük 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 eder. Şimdi tük tük tük. Erkek bir evvel bir çeker de ondan sonra öter, dişi cevap verir. Böyle birleşirler. Kayalak kayalak kayalak. O far gider. Süzme gider.
Evet. Yörükler doğanın sırrını çözen, hayvanları kendinden kardeş gibi gören, doğa, hayvanlar da bizim iş arkadaşlarımızdır, kardeşlerimizdir. Biz hayvanlarımızı, doğamızı yaşatarak yaşayacağız.
Yaylaya göçmeden hayvancılık yapıyordum. O zaman bizim orada çakal bol olur. Tilki sürüye saldırmaz. Ölü alırsa, ölür kalırsa onu yer. Ondan sonra yeni doğuverdiğinde kuzuyu kapar kaçar. O da koyunlar doğduktan sonra bir son, bazı yerde son derler, bazı yerde eten derler yörük lisanıyla. O yani kuzudan sonra çıkan şeylerdir.
Bunlar yer.
Onu yer, öyle barınır. Ama çakal, canavarın adı Yavuz, çakal başka seten ol derler. Ben de mesela koyunu güderdim, güderdim, koyun doydu, biraz dinlenecek. Acık kırıkla evrendirdim. Biliyor musun? Onun için acaba çevrede kapıcı, yırtıcı mahluk, çakal yakın mı diye. Etti mi? Bu çakaldır.
Çakal
Çakal nerede varsa birikir oraya. Şimdi onlar grubu düzdüğü zaman bir de çoban uyur kalırsa işin yetti, işin sakat.
Yetti sürü. Yetti sürü.
İşin sakat.
Of of, efir efirden eser.
Yayla yollarında kaldım yalnız.